Evet arkadaşlar, D L C'nin D L C Quit'in Quit miydi neydi? İkinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bakın. Ben arkadaşlar şey aldım arkadaşlar. Şunu aldım. Param neden az diyorsunuz? Şunu aldım arkadaşlar. Bu çırılçıplak göstermemiş. <laughs> Allah Allah ya. Çok <laughs> şey arkadaşlar, acayip bir şey. Sonra siz yokken ne aldım? Siz yokken ben başka, başka bir şey almadım arkadaşlar. Ama param azaldı. Niye azaldı? Bakayım ben. Kaç paraymış ki? beş liraymış. Arkadaşlar şunu mu aldım? Ne aldım? Bilmiyorum arkadaşlar, bir şey aldım ama ne aldım bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü video kapanmış arkadaşlar. Ben konuşuyordum öyle. Aslında video kapanmış. Ben onu buraya itmemiş miydim ya? Ben onu buraya itmiştim. Gelmiş yerine yine. Her neyse arkadaşlar, işte öyle. İkinci bölüm arkadaşlar. Ben buraları çoktan kesmiştim. Bizim dayı da burada. Çok acayip arkadaşlar ya. Bu dayı da soyunmuş. Tamam sen kal. Bunu şeyde aldım galiba arkadaşlar. Bunu aldım. Videoda aldım galiba. Ben bunları çok kesmiştim çoktan. Neden bunlar yine buraya gelmiş böyle? Aa, şimdi bize iki saat iş olmazmış. Daha paranı nereden alacağım arkadaşlar bilmiyorum. Gayet eğlenceli bir oyun arkadaşlar. İşte arkadaşlar şurayı açtım arkadaşlar ve şu tepe, tepedeki şeyleri şey yaptım. Topladım tepedeki şeyleri. Şöyle görüyorsunuz. Oo, bu adam. <laughs> Oha. Yeni bir yere geldik arkadaşlar. Vay be.
Ha, map'i, map'ini açtık. Yine geri dönebiliyoruz galiba. Bu da bizim yine aynı mı? Aynı. Değişen bir şey yok. Arkadaşlar oyun böyle acayipleşiyor gerçekten gittikçe çok... Allah be. Oha, o para ne öyle? Hayvan gibi para kastım. Tamam, oradan düşmeyelim bir daha. Hop, şuradan kasalım. Oha. Şimdi horse mu şeyimi alacağım? Hop, Allah. Düştüm. Arkadaşlar bir, bir tane sürpriz seri daha başlayacak arkadaşlar. Yani böyle küçük oyunlar oynayacağım. Geçen bölümde de söylediğim gibi. Sürpriz serinin ne olduğunu şimdi söylemeyeceğim. Söylesem sürprizliği kalmaz çünkü. Hop. Sırf alt şeyi almamız için böyle yapıyorlar arkadaşlar. Bu kadar para veriyorlar. Başka türlü vermezler çünkü. En yukarıda da giriş şeyi var galiba. O paraları almak için. Ama olmayabilir. Koyunları öldürüyorum ben ya. O paralar neden orada duruyor, alamayacağımız mı? Onu alayım derken bu paraları aldık. Güzel oldu. Allah. Evet, bayağı şey yani. Bu herhalde para kazanmamız için yapılmış bir şey arkadaşlar. Çünkü şuraya bakın. Resmen para manyağı oldum. Evet, zıplayabildim. Orada para kaldı. Ben para bırakmam. Ben para bırakmam. Oyun sesleri birazcık daha kıstım arkadaşlar. İkinci bölüm, ay ikinci, ay birinci bölüme bakarsanız. Bunun şeyinden kıstım arkadaşlar biraz. Hop, şundan paralar alalım. Oha ya. Bayağı para elde ettik yani. Hatta bize oyun daha da para vermeye çalışıyor ama hayırlısı Allah'tan diyorum. Çünkü bu kadar para hayra alamet değil. Neyse, ben de şu ağzımı açmayayım.
Çünkü arkadaşlar bildiğiniz yani milyoner olduk. Başka bir şey yok bunun yani. Milyoner olduk. İnelim mağaraya da. Oha. Resmen ok işareti buraya, buraya bak diyor ya. Ha, tabanca açıldı arkadaşlar. Gideceğiz arkadaşlar, şimdi bir tabanca alacağız adamdan. Ve bu trolü geçeceğiz. Troll bileyim. Şaka yapıyorum. Hemen şuradan gidelim. Oha, D L C varmış. Zombi pek mi? Zombiler mi çıkacak? Asla almam. Şimdi gideceğiz, tabanca alacağız arkadaşlar. Bu kadar paranın boşuna vermeyeceğini ben size söylemiştim. Oha! Abi yok artık. Parayı gözüm doydu lan. Arkadaşlar. Aa, burada varmış. Bizim soyunuk dede. Tabanca ver bana. Son bek. Bunu da al. Oha, D L C kalmadı. Çok iyi. Bu ne yapıyor? Bize saldırmıyor. Ne yapıyor bu? Neyse bu zombi takılsın. Ben bu zombiyi neden aldım? O şey yapamadım. Tabancayı nasıl değiştiriyorum ben ya? Ben... Ha. Alalım. Ha tamam, iki tarafa da geçebiliyoruz artık arkadaşlar. Güzel bir şey. Arkadaşlar bu zombiler size hiçbir şey yapmıyor. Neden açtım ben de bilmiyorum. Olsun, her şeyimiz açık oynayalım biz. Hiçbir şeye zarar gelmez. Ne oldu, benim tabancam var. Ha, ha. Silah nasıl değiştiriyorum ki?
Şimdi elimde bıçağım var ama ne değiştiriyorum acaba? Arkadaşlar değiştirme bilmiyorum. Ya biz bunu şeyleri kapatamıyoruz zombileri ya. Çok sinirimi bozdular. Dayı. Dayı bak şimdi. Şu zombi midir nedir? Ben onu neden açtım ya? Ha şu zombi. Kapamak istiyorum ben bunu ya. Zombi bak bak zombi. Ha zombi. Silah nasıl açılıyor işte ya? Ben onu merak ediyorum. Silah silah silah. Silah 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 silah. Ha silah. Ha tamam tamam anladım. Tamam anladım. Gideceğiz şu adama. Oo, diğer o adamı da öldürdüm. Fuck. Oha bu tabanca çok güzel ya. Geber lan, geber lan. İşte arkadaşlar çok güzel, bakın gözünde kırpıyor sanki böyle nişan alıyor gibi, çok güzel oldu. Biz bu prensesi kurtaracağız ya. üç bölümde kurtarırız ya. Geber lan pislik herif sen. Kim var lan karşımda artık benim? Bitti mi oyun? Oyun bitti mi arkadaşlar? Neyse şimdi izleyelim mi arkadaşlar şunu ya? Oyun bitti. Arkadaşlar çok kısa sürdü, inşallah oyun bit bitti ya. Vallahi oyun bitti. Hmm. Diyor ki oynadığınız için teşekkürler gibi bir şey söylüyor. Ha. Bitmiş arkadaşlar işte. Evet arkadaşlar başka bir şey yok. Prensesi de kurtaramadık ama neden bittiğini ben de anlamadım. Hoşça kalın diyeyim, ne diyeyim arkadaşlar, bay bay.